Zorlu mücadele Ozan Ergün'ün düdüğüyle başlıyor değerli izleyiciler. Şimdi Tijanic'le geldi Göztepe ceza sahası içi. Romulo yerde kaldı. Kale vuruşu kullanacak Kayserispor değerli izleyiciler. Şalma, Onurcan çıktı, kaleyi boşalttı ve gol! Top ağlara gidiyor. Öne geçiyor Taha'yla Göztepe değerli izleyiciler. Taçtan golü buldu Göztepe. Golün adı Taha Altıkardeş. Göztepe bir sıfır önde. Çalma. Romulo. Juan Romulo. Karol dokundu. Juan tekrar. Romulo. Çekti soluna. Romulo gol! Romulo! Offside var mı yok mu buna da bakılıyor. Evet, gol iptal. Karar offside değerli izleyiciler. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı. Offside kararı var. Bu pozisyon için offside kararı geldi değerli futbol severler. V A R incelemesinin ardından. Karol. Orta geldi o günden. Kafa vuruşu o an. Devam ediyor oyun. Mehdi Bourabia. Şimdi Ramazan. Boa Morte ile ikiye bir yaptılar. Ramazan derinlemesine oynadı. Nazo ceza sahası. Nazo vurdu. Kaleci Mateusz Lis. Beraberliğe yaklaştı Kayseri. Bir ikinci fırsatı arıyorlar. Cardozo dışarıya.
Şimdi top Romulo'da kaldı, ondan Juan'a. Juan tekrar Romulo, karşı karşıya. Kaleci Onurcan. Onurcan farkın ikiye çıkmasını engelliyor. Tijanic orta geldi, yükseldi. Bekele vuramadı, ardından bir pozisyon daha. Yakın mesafeden top dışarıya gitti. Beş oyuncu Kayseri'de ceza sahası içinde, orta geldi. Kafalardan seken top şimdi Cardozo sert vurdu. Romulo'dan dışarı gitti top. İshak Sole vurdu kafayı, Juan Attamah'la mücadele halinde. Destek geldi Tijanic'ten. Tijanic dribling halinde Tijanic. Tijanic kaleyi düşündü. Onurcan, ardından Juan ve gol! Juan! Onurcan ikinci pozisyonda çaresiz kalıyor. Tijanic'in şutu, Onurcan sağına giden topa iyi uzandı, çeldi. İkinci fırsatı yakalayan Juan topu Kayseri ağlarıyla buluşturdu. Göztepe iki sıfırı buldu Kayserispor karşısında. İshak Sole. Juan. Şimdi Tijanic. Tijanic ceza sahası içi. Tijanic. Tijanic vurdu yerden Onurcan. Yine Tijanic çevirdi, arka direğe doğru attı ama. Romulo'ya gelmesine izin vermedi attı ama. Boa Morte kaybediyor topu Jalma. İkiye bir denediler. Matsuki ile araya girdi bu kez Baran. Şimdi verdi pasını Nazon'a. Nazon'dan şimdi Talha'ya. Talha, Kayserispor geliyor. Talha sıyrıldı. Talha plaseyi yaptı dışarıya. Orta Baran'dan kafa vuruşu Bahoken'den dışarı gitti top. Deniz topu kazandı. Hatalı bir pas ama Talha'dan Boa Morte'ye. Ailton Boa Morte. Çevirdi ortaya doğru. Bahoken plaseyi yaptı. Mateusz Lis. Victor Hugo işte. Ceza sahası Victor Hugo. Matsuki dışarıya. Carlos Mane. Mane'nin pası. Baran hücumda. Çevirdi ortaya doğru. Bekele, ardından Doğan. Uzaklaştırıyor Anthony Deniz. Matsuki bıraktı Victor Hugo'ya. Victor Hugo hareketli. Victor Hugo taşıyor topu. Yuvarladı Nazım Sangare'ye. Nazım çevirdi. Matsuki ve kaleci Onurcan. Çok hızlı gitti Göztepe Kayseri kalesine.
Tekrar sağ tarafa doğru araya girdi, Ahmet kazandı topu. Ahmet Yıldız. Şimdi Matsuki. Matsuki soluna çekme çabasında Ahmet'e doğru oynadı. Baran girdi araya tekrar. Nazım Sangare kaptı bir kez daha. Nazım Sangare. Nazım bastı topa. Döndü geriye. Doğan! Doğan Erdoğan! Müthiş bir gol atıyor. Nefis vurdu topa Doğan. Ayak içiyle köşeyi harika buldu. Üst üste ikinci galibiyetini alacak Göztepe. Doğan aşırttı. Doğan üstten dışarıya. Evet, son düdük geldi. üç puanı üç golle alıyor Göztepe Kayserispor karşısında.